Evet, herkese merhabalar. Yanımda Mihriban Hanım var. Kendisi bir sınıf öğretmeni. Aynı zamanda bir engelli adayımız. Onunla birlikte şimdi bir tur atacağız beraber. Sınav gibi olacak şekilde yapacağız. Sohbet şeklinde olacak. Ee, yavaş yavaş başlayabiliriz. Ne yaptık?
Evet.
Yaptıklarımızı anlatır mısınız?
Ee, biz zaten ileride başlamıştık.
Hı hı.
Önce koltuğumuzu ayarladık. Emniyet kemerimizi taktık. Ee, koltuğumuzu ayarladık önce.
Evet, biraz yüksek sesle. Evet.
Emniyet kemerimizi taktık. Ayağımızı frene bastık. Em, e, el frenini indirdik, adını unuttum.
El freni indirdik.
Ee, arabamızı D'ye aldık. Sola sinyalimizi verdik ve çıkıyoruz.
Çıkabiliriz. Evet.
Aynalarımızı kontrol ederek.
Kontrol ettik.
Ayna kontrolünü unutmayalım tabii.
Evet.
Şu an araba var. Çıkacağız yavaştan.
Yavaş yavaş çıkabiliriz.
Evet.
Mutlaka burada sola sinyal vermemiz gerekiyor.
Evet.
Değil mi? Orta şeritten gidiyoruz. Biraz daha sol yapabiliriz. Sola doğru. Evet, şeridimizi kaçırmamaya çalışalım. Burada bir ışık var. Işığa birisinin temas etmesi gerekiyor. O yüzden belki siz, sizin sınavınızda birisi e, yakabilir, ya basabilir. O zaman yanarsa mutlaka kırmızı ışıkta durmamız gerekiyor. Sol şeridimiz müsait. Yavaş yavaş sol şeride doğru girelim. Sınavımız yaklaşık otuz beş kırk dakika sürüyor. İlk önden başlanıyor. Daha sonra öndeki işte motordur. Ee, daha sonra motor yağ kapağı, radyatör. Bunları yaptıktan sonra arka taraftaki reflektör, ee, daha sonra bijon anahtarı, bu gibi şeyler yapıldıktan sonra araca geçilip aracın içi tanıtılıyor. Biz onları yapmadan direkt geldik. Şimdi diğer bu ikinci ışığımıza geldik. İkin, ikinci ışıkta da e, kırmızıda geçmiyoruz, duruyoruz. Kırmızıda geçersek kalıyoruz. Mutlaka ışık kontrolümüzü yapalım.
Evet, şu an yeşil yandığı için yavaş yavaş geçiyorum.
Evet, geçebiliriz. Biraz müzik açalım.
Müzik açalım.
Evet.
Ee, hocam süreyi geçtik diyelim. Mesela otuz yedinci dakikada bitirdik.
Süreyi geçme durumu şu ana kadar ben yaşamadım ama şu olabiliyor.
Olmuyor da. Hı.
Diyelim ki e, biz on beş dakikada bitirdik. Hoca bir tur daha attırabiliyor. O yüzden e, dakikalarımızı lütfen kontrollü kullanalım.
Anladım.
Ortalama yirmi beş dakikada bitiyor sınavımız. En sağa geldik. Bir sağ daha yapıyoruz. Mutlaka burada sağ sinyal verdik, veriyoruz.
Verdik.
Evet. Çarpı olan yere geldik ve durduk. Burası yokuş kalkış. İlk buraya geliyoruz. Daha sonra geldikten sonra sola sinyalimizi verdik.
Kontrol ettik ve çıkıyoruz.
Evet.
Sola sinyalimizi mutlaka verdik. Sinyalleri ne zaman veriyoruz? Kalkmadan önce veriyoruz.
Evet.
Değil mi? Mutlaka kalkmadan önce sinyallerimizi veriyoruz. Parklara girerken çıkarken mutlaka sinyal veriyoruz. Orta şeritten devam ediyoruz. Birinci yokuş kalkış yaptık. İkincisi geri geri yirmi beş metre yapmamız gerekiyor. Şu an geri geri yirmi beş metreye doğru gidiyoruz. Evet, biraz yavaşlayalım burada.
Ve yağmurlu havada da duygusal bir şarkı. En son.
Buradan girmeyelim. Onu ben söyleyeceğim. Ee, yavaş yavaş bekleyelim. Bekleyelim burada.
Tamam.
Evet. Sıra olabiliyor sınavda. Biz sağdan gireceğiz. Ne yapmamız gerekiyor?
Sinyalimizi verdik.
Mutlaka sağ sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş sağa doğru yanaşalım. üç tane duba geçmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş gittik. Sağ aynaya baktık. Birinci duba. iki, üç. üç tane dubanın geçtikten sonra durmamız gerekiyor. Mutlaka direksiyonumuzun düz olduğundan emin olalım. Direksiyonundan düz olduğundan emin miyiz şu an? Eminiz değil mi? Çünkü düz gittik.
Evet, şu an iyi.
Düz gittik. Düz geri geri gelmemiz gerekiyor. D'deydik. Onu ne yapmamız gerekiyor şimdi?
R'yi alacağız.
R'ye aldık. Burada bir şey söylemiştim. Ne söylemiştim?
Eğer
Hatırladınız mı? Beyazı takip ediyorduk değil mi?
beyazı takip ediyoruz, evet.
Evet. Beyazı görecek şekilde sağ aynamıza bakıp takip edip yavaş yavaş geliyoruz.
Bir de ne tarafa yanaşıyorsa o tarafın tersine direksiyonu çeviriyor.
Tersi, zıtta. Evet, sağa yakınsak sol, sola yakınsak sağ. En güzel kopya burada beyazı takip etmek. Bir duba geçtik. Şu an birinci dubaya geçtik. İkinci dubaya geçiyoruz. Evet, beyazı takip ediyoruz. Beyazın yanında gidiyoruz. Evet, üçüncü duba. Üçü de geçtik ve durduk. Burada istediğimiz yerden çıkabiliriz. Size hangisi uygunsa oradan çıkabilirsiniz.
Tamam. Sola sinyalimi veriyorum.
Mutlaka sola sinyal veriyoruz çıkmadan önce.
Şu iki duvar arasından çıkarsam daha iyi.
Evet, çıkabiliriz.
Kontrol ediyorum yolu.
Yolu kontrol ettik. Orta şeride doğru çıkıyoruz.
Yol geçiyorum.
Evet. En sol şeridi kullanmıyoruz. En sol şerit akan bir trafik. O yüzden sol şeridi kullanmadan sağdan git, orta şeritten gidiyoruz.
Sağdan.
Biraz yavaşlayalım. Tümsek var. Mutlaka tabelaları kontrol edelim. Sağa doğru gideceğiz.
Sağ sinyalimizi verdik.
Mutlaka sağ sinyal vereceğiz. Burada bana soruyorlar sinyal vereceğiz mi hocam diye. Elbette, çünkü sağa gidiyoruz. Şerit değiştiriyoruz. Mutlaka sağ sinyal verdik.
Soldaki aracı kontrol edelim. Hafif sola doğru gidelim.
Tamam. Önce yol verdi zannettim.
Evet.
Motorcular da insanı sağa dikkatli etmemiz gerekiyor. Çünkü motor çıkıyor sürekli.
Evet, motorlar çıkabiliyor. Tümseye dikkat ettik. Burada e, ne yapıyoruz? Yola göre şekil alıyoruz. Ortalama hızımız sınavda otuz otuz beş arası oluyor.
Otuz
Evet, önümüzdeki arabayla mesafemiz önümüzdeki arabanın.
tekerini görecek kadar.
Evet. Güzel öğrenmişiz, değil mi?
Ve burada çok yaya yolu geçiyor.
Geçiyor, evet. Çünkü burası yurt olduğu için kız yurdu ve erkek yurdu var.
Evet.
O yüzden çok insan geçtiği için çok öğrenci geçiyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor yaya geçitlerine.
Sağ sinyalimizi ver.
Sağ sinyalimizi verdik.
Şu arabanın arkasına gideyim mi?
Evet, yavaş yavaş sağa doğru yanaşalım. Güzel. Direksiyonu düzelttik. Güzel. Çok güzel geçtiniz. Yavaş yavaş. Sinyalimiz kapandı ama mutlaka sinyal verelim.
Evet, hemen açıyorum.
Yavaşlayalım. Kırmızı yanıyor çünkü.
Evet.
Evet. Burada da kırmızı yanıyor. Yine bir kişinin mutlaka bu basması gerekiyor. Birisi basmış, o yüzden kırmızı yandı.
Birisi de yola atladı.
Evet. Yeşilde geçiyoruz. Arkadaşlar mutlaka trafik ışıklarına dikkat ediyoruz. Nasıl geçiyor? Bizim kaçıncı dersimiz bu?
Beşinci.
Beşinci dersimiz. Evet.
Evet, beşinci dersimiz. Sınava az kaldı.
Biraz yavaşladık. Tümseye kontrol ettik.
Yüksek var.
Evet. Aracımız otomatik.
Engelli aracı. Onu da söyleyelim.
Evet, engelli aracı. Ee, siz söyler misiniz engelli aracı, yani e, başvuruyu nasıl yaptınız? E, ne yapmanız gerekiyor bunun için?
Ee, şimdi benim, evet.
Engelli adaylarına tavsiyeleriniz nelerdir?
E, şimdi şöyle, benim tam e, engelim hani böyle rapor alacak kadar yüzde kırklık bir rapor alacak kadar bir engel olmadığı için biraz araştırmam gerekti.
Biraz yavaşlayalım. Buyurun.
Çünkü internette de çok bir fazla bilgi yoktu. Sonra e, aslında şey yapıyormuşuz, devlet hastanesine gidiyormuşuz önce heyete.
Evet.
E, hey, sağlık kurulundan randevu aldım.
Yaya geçidi dikkat ettik.
Evet.
Hı hı.
E, sağlık kurulundan randevu aldım. Onlar beni birkaç tane doktora gönderdi. Ben
Burada sinyal vermiyoruz.
evet, burada sinyal vermiyorum. Çünkü şerit değiştirmedik. Şeridimize devam ettiğimiz için.
Yolumuzda devam ediyoruz yani.
Hı hı.
E, sağlık kuruluna gittikten sonra beni oradan yönlendirdiler. Birkaç tane doktora gittim. Kulak, burun, boğaz ve ortopediydi sanırım. Çünkü zaten benim ayağımdan engelim vardı.
Evet.
Sonra onlar bana bir kağıt verdiler. Onlarla e, yani kurula çıkacaksın diye bir kağıt aldım ben.
Hı hı.
Sonra dediler ki haber vereceğiz. Çünkü onlar işlemleri yapıyor zaten. E, sistem olarak işlemleri yapıyorlar.
Sistem olarak. Evet.
Bana haber geldi kırk gün sonra falan.
Hı hı.
E, burada ben Arnavutköy'den hastaneye gitmiştim ama e, heyet şeyde kuruldu. Bakırköy'de kuruldu.
Hı hı.
Bakırköy'e gittim. Orada komisyona çıktım. Sonra engelimi söyledim. Benim yürüyüşüme baktılar, elime koluma baktılar. Benim engelim bu arada sağ tarafımda cansızlık var. Yani çok dışarıdan görüldüğünde bir engel değil tabii.
Evet.
Ama maalesef araba kullanmaya engel olduğu için engel diyorum aslında. Hiçbir birey engelli değildir bu arada.
Evet.
Yani o düşüncedeyim. Ee, o yüzden ben de hani komisyona çıktım. Orada da karar verildi.
Hı hı.
Baktılar zaten mühendisler, doktorlar falan bakıyor. on iki on üç kişinin karşısına çıkıyorsunuz.
Heyete çıkıyorsunuz değil mi?
He- heyete çıkıyoruz, evet.
Evet.
Ee, orada ee, bana birkaç soru sordular.
Hı hı.
Arabayı nasıl kullanmam gerektiği için yani onlar kendi aralarında karar verirken bana birkaç kod verdiler. Kodları hatırlamıyorum ama e, kodlar şöyle: otomatik araba kullanmam gerekiyor.
Hı hı.
E, gaz olarak sol tarafta olması gerekiyor bu araç yapılmış.
Gibi.
Evet, sağ, sol tarafta pedalım.
Evet. Hı hı.
Bir de ticari araç kullanamıyorum. Bunlar çok önemli şeyler değil ama otomatik vites ve şey olması gerekiyor mutlaka.
Bir aparatın olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yani ben sol gaz da alabilirdim ama şey yapabilir, kramp girebilir düşüncesiyle
Hı hı.
sol gaz dediğim el gazı. Burada da ani frene gireceğiz.
Burada evet, sağ, mutlaka sağ sinyal verdik.
Şimdi sağ sinyalimi verdim.
Biraz hızlanabiliriz.
Tamam.
Ani fren.
Duruyorum.
Durduk. Biraz sert durduk. Evet. Daha sonra ne yapıyoruz?
Sola sinyalimi veriyorum mutlaka kalkarken.
Evet.
Ee, uygun gördüğüm yerden de çıkıyorum ama çıkmama da
Çıkabilirsiniz. Yani sola çıkmamıza gerek yok.
gerek yoktu.
Evet.
Aynı yoldan gidiyordum. Ama çıkabilirim. Çünkü bazen yayalar geçiyor, motorlar geçiyordu.
Evet. Ama bu şeritte kalalım.
Bu şeritte kalabiliriz.
Evet. Hoca demediği sürece yapmamız gereken, girerken sağ sinyali unutmuyoruz.
Evet.
Çıkarken mutlaka sola sinyal veriyoruz.
Sola. Evet.
Ziya Hoca ile dersler nasıl geçti?
Ziya Hoca ile dersler çok keyifliydi. <laughs> Güzeldi. E, Çok motive olarak geldik.
Evet. Siz de zaten çok cana yakın birisiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, ben sonra engelli raporunu aldıktan sonra devam edeyim. Arkadaşlara yardımcı olalım.
Hı hı.
Sıkıntı olmayayım. Her sürücü kursu engelli arabası bulundurmuyor maalesef. Öyle bir sıkıntı var.
Bütün ilçelerde yok, değil mi?
Bütün ilçelerde yok.
Evet.
Ben de biraz araştırarak buldum. Bazı sürücü kursları şöyle diyorlar, işte sol gazla al ya da işte sen normal araçla al, kendin çevir diyor. Bunlar hani olabilecek şeyler değil çünkü sizin sağlığınız için önemli.
Hı hı.
Ben onu da denedim bu arada. Yani manuel e, manuelden sınava girmiştim. Dosya yaktım çünkü süremiyorum belli yani ama hani
Buradan neye sinyal veriyoruz?
sola sinyal veriyorum çünkü yola çıkacağım ve yaya geçişine bak saat.
Sola sinyal veriyoruz. Neden? Çünkü evet. Mutlaka bir sola geçiyoruz.
Evet, yolu kontrol ettik. Biraz trafik var.
Güzel. Biraz trafik var, evet.
Yani bana öyle teklif edenler de oldu bazı sürücü kurslarında. Normalde gel işte kendi arabanı yaptırırsın sol gaza falan diye ama hani bu ya da biz öyle bir şey yok diyenler dahi oldu yani.
Hı hı.
Sırf para kazanmak için çok kötü bir durum bu.
Evet.
Sağ olsun sürücü kursumuzda öyle bir sıkıntımız yoktu. Yani direkt ben buldum. İsim veriyor muyuz?
Verebilirsiniz tabii.
<laughs> Yani Ayazma sürücü kursunu tavsiye ederim o konuda.
<laughs>
E, konum olarak hop
Da güzel değil mi?
şöyle buradan devam edeyim.
Bu, buradan gidelim. Evet, buradan devam edelim. Sinyalimizi sola doğru verelim. Kendi şeridimize doğru geçeceğiz çünkü. Evet, bir sola doğru yanaşacağız biraz sonra.
Tamam, şöyle. Tamam, şu araba yanaşsın.
Güzel. Bu şeritten devam ediyoruz.
Tamam. Ay ben niye fren? Ay, heyecanlandım biraz. <laughs> Fren bastım yanlışlıkla.
Şeridimizi koruyoruz. Buradan nereye gidiyoruz? Parklara doğru gideceğiz.
Buradan parklara doğru gidiyoruz, evet.
Evet, burada ışık var. Işığa da dikkat etmemiz gerekiyor.
Yanıyorsa yanıyor. Şansımıza da bugün trafik var.
Hı hı. Hava biraz yağmurlu.
Kilitli her.
Sınava gireceğinizi söylediniz mi?
Ee,
Çalıştığınız yerdeki arkadaşlarınıza falan.
yakın olduklarım biliyor sadece.
Evet. Herkese söylememek gerekiyor ama değil mi?
Herkese söylemedim, evet. Ben benim e, ehliyete yazıldığımı abimler dahi bilmiyor. Sadece babam biliyor. Eşim biliyor. <laughs> E, eşimin kardeşi biliyor. Bir de birkaç yakın arkadaşım biliyor, o kadar.
Vallahi herkes biliyor, bilmeyen yok. Bir, bir- Ben de siz gelince öğrendim yani.
<laughs> Ya evet ama sınava gir. <laughs>
<laughs> Ders yapınca anladım.
Evet ama şey, sınava gireceğim şu an, eğitim alacağım birkaç kişi haricinde kimse bilmiyor.
Hı hı.
Onlar da zaten Benimle sürekli her gün konuşan insanlar, her gün muhatap olduğumuz. E, bugün nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum? Direksiyon dersine gidiyorum yani mecbur.
Gidiyorum dediniz. Evet.
Yoksa Arnavutköy'den çıkıp e, burası nere oluyor şey olarak Güngören, Güngören'e gelmezdim ya bu <laughs> yağmurda.
Güngören. Hı hı. Evet.
Ama direksiyon dersimiz var.
O yüzden geldik.
Evet. Nasip işte. Ziya hocamıza tanıştık.
Hızımız evet.
Yani her şeyde vardır bir nasip derler. O yüzden iyi oldu. Zevkli oldu. Biraz benim için yorucu oluyor tabii. Metro, metro falan yapıyorum ama evet.
Evet, uzak yerden geliyorsunuz biraz. O yüzden.
Yani ama e, bir şeyleri hedefliyorsak eğer
Hı hı.
amacımıza ulaşmak için bir şeyleri göz ardı etmemeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, bir de siz Ebru kursuna falan da gidiyorsunuz değil mi?
Evet, ben Ebru kursuna gidiyorum. Çocuk edebiyatı kitap yazma gibi, yani böyle tam kitap yazma gibi değil de çocuk edebiyatı kulübüne gidiyorum diyeyim.
Hı hı.
Yani kendi mesleğime için gidiyorum onu ya da ileride bir şey olur, lazım olur.
Evet.
Sonuçta öğretmeniz ve her zaman eğitim için devam ediyoruz. Nasıl ki siz araba hakkında gene model arabaları falan öğreniyorsunuzdur yani illaki.
Evet. Kendimizi geliştirmemiz açısından evet, yeni yeni şeyler çıkıyor.
Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor, evet. E zaten sınıf öğretmeniyim ve her zaman e, çocuklara yetişmek zor oluyor. Maalesef çocuklar artık sosyal medya çocuğu olduğu için onlara da yetişmek zor oluyor.
Evet. Esenler'i takip ediyoruz. Burada sinyal veriyor muyuz?
Evet. Hayır, vermiyoruz.
Vermiyoruz. Neden? Aynı şeritte olduğumuz için.
Aynı şeritte olduğumuz için vermiyoruz.
Evet. Yaya geçitlerine dikkat ediyoruz. Yaya her zaman öncelikli değil mi?
Evet, şu an evet motor geçiyor yine.
Evet. Hızımızı biraz yavaşlatalım.
Düşürüyorum.
Çünkü neden? Önümüzde bir trafik var.
Evet.
Trafiğe göre şekil alıyoruz. Devam edebilirsiniz. Evet. Yine bir trafik yavaşladı. Esenler'i takip ediyoruz. Burada da sinyal veriyor muyuz?
Hayır.
Vermiyoruz. Neden?
E, yolumuza devam ediyoruz zaten. Biz çıkmadık şu an e, şeyden.
Evet.
Şerit mi demem gerek.
Evet. Aynı şeritte kaldığımız için.
Aynı şeritte devam ettiğimiz için vermiyoruz ama ileride vereceğiz.
Hı hı. İleride vereceğiz. Evet.
Evet.
İlk hangisini yapıyoruz? Hangi park yapıyoruz? Paralel mi, L mi?
Paralel, paralel yapıyoruz önce.
Evet. Paralel park yapıyoruz.
Polis diye kodlamıştık P L.
Evet. Polis olarak kodlayabiliriz.
Evet.
İlk P yapıyoruz. Sonra L. Birbirine yakın olduğu için karışabiliyor bazen.
Evet.
Sağa doğru yanaşalım. Sinyalimizi verdik.
Verdik.
Çünkü şerit değiştirdik.
Evet.
Daha sonra ne yapmamız gerekiyor?
Ee, orta şeride geçiyorum şu an buradan.
Evet, orta şeride geçebilirsiniz. Onun için de ne yaptık?
Or
Sola sinyal vereceğiz.
Sola sinyalimizi verdik.
Evet.
Evet.
Mutlaka sağ ve sol sinyal verdik.
Sola. Evet. Evet, şimdi nereye geçeyim hocam?
Bu arabayı da geçelim. Ön tarafta da, ön taraflara doğru gidebiliriz diyeceğim ama
Beyaz bir araba var. Onu dolu mu sanki orada?
evet. Şu arabana bakalım. O geriye gelecek sanırım.
O
Soldan gidebilir miyiz? Hadi sola, soldan gidelim. Evet, geçebilirsiniz.
soldan gidelim.
Sola doğru.
Otobüs var ama
Yok, olsun. Olsun, biz geçelim.
o otobüs gelecek, gelmeyecek.
Bir olsun. Bir sağa geçeceğiz.
Tamam. Geçtim.
Burada da mutlaka sinyalimizi veriyoruz. Değil mi?
Evet, veriyoruz. Ben şu anda
Sağa doğru geçtiğimiz için. Bu arabanın
şuraya giriyorum o zaman.
evet çıktığı yere sinyalinizi verdiniz mi? Evet, buraya girerken sinyal veriyoruz.
Evet, sağ sinyalimizi vermeyi unuttum.
Parklara girerken. Evet. Nereye girelim biliyor musunuz?
Nereye girelim?
Buraya girelim.
Şu, ha, şu arabanın hemen arkası.
Evet.
Tamam.
Girmeden önce anlatırsanız ne yapmanız gerektiğini.
Şimdi burada e, girerken zaten sağ sinyal verdikten sonra şu beyaz çizgiyi ortalıyoruz arabada.
Hı hı. Çok güzel.
E, ortaladıktan sonra şurada bizim bir siyah lekeli dubamız var. Onu kelebek camını oradan iğne ucu kadar, yani biraz bir kısım görülecek kadar denk getiriyoruz. Şu an tam denk geldi.
Tamam.
E, arabamızı R'ye alıyoruz. Geriye yani.
Hı hı.
Tam sağ yapıyorum.
Tam sağ yaptık. Çok güzel.
Tam sağ yaptıktan sonra bize en yakın dubanın dördüncüsünün dibine kadar görüyoruz. Dibine geliyoruz.
Evet, dördün dibi tamamını görüyoruz.
Evet, görüyoruz.
Evet.
Sonra onu gördükten sonra direksiyonumuzu ha, yaparak mı anlatayım?
Onu yapalım şimdi. Evet, yaparak anlatalım.
Tamam.
Yavaş gidelim, kaçırmayalım. Bu çarpı olan duba değil mi?
Bir, evet, iki, üç
Çarpının içindeki. Evet. Dört oldu.
ve dört, dört oldu.
Dört oldu. Oldu oldu.
Oldu.
Evet.
Tamam. Ha, aynamız biraz şey oldu. Şimdi şöyle bir buçuk yapıyorum.
Evet.
Bir de sağ e, tarafa çevirdiğim için, tam sağa çevirdiğim için tam tersi yönde sol yap.
Evet.
Yapıyorum. Şimdi bir buçuk yaptım.
Bir buçuk yaptık değil mi?
Air yazısı iki kere geldi.
İki kere geldi. Sonra
Şimdi sağ taraftaki dubayı sağ aynamıza eşit hizaya getiriyorum.
evet.
Şu an geldi.
Geldi. Sağ ile sağ duba.
Evet, şimdi tekrardan e, sol, tam sol yaparak giriyorum.
Evet. Tam sol yapıp içeri girdik.
Evet, tam sol yaparak içeri giriyorum.
Giriyoruz. Sağ aynayı aşağı indirdiniz mi? Evet. Sağ aynamızı indirdik aşağıya.
Evet.
Biraz daha indirebilirsiniz sağ aynayı.
Görüyorum aslında.
Evet.
Şimdi sarı çizgide,
İki tekerimizin de sarı çizgi olması gerekiyor değil mi?
evet, burada parkı bitirmemiz için de arabanın düz olması.
Biraz daha gelelim. Biraz daha durduk.
Biraz daha, evet, zaten düzeltiyoruz tam ters taraftan.
Direksiyonumuzu ne yapıyoruz? Düzelttik. Evet.
Evet, Sa- sarı çizgide kaldık.
Sarı çizgide evet şu an.
Tamam, sıkıntımız yok.
Daha sonra ne yapıyoruz? Çıkmak için.
Sağ sinyalimizi veriyoruz.
Sağ sinyal mi sol sinyal mi?
Ay, sol sinyal pardon.
Evet.
Sola verdim ama sağ dedim. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Sonra dubalar birbirine yakın olduğu için tam sol yaparak ve kontrol.
Evet. Şu an nerede? Geride. R'de.
Evet, evet, R'de.
Evet.
İnşallah sınavda da unutmayız.
R'de D yaptık.
D yaptık ve
Güzel. Çıkalım yavaş yavaş.
çıkacağız. Kontrollü bir şekilde çıkıyorum.
Paralel parkı yaptık. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz sağa doğru.
Şimdi direkt L'ye gidiyorum.
L'ye gideceğiz, evet. Biraz sol yapıp gidebilir miyiz?
Tamamdır.
Hafif sol yapalım.
Tabii.
Bu aracı geçelim.
Tamam.
Sola doğru yanaşın. Evet, şimdi sağa doğru yanaşalım. Biraz yavaşlayalım. Sağa doğru.
Hı.
Evet. Yavaşladık. Yapmamız gereken şey bekleyelim. Ne yapmamız gerekiyor? Anlatır mısınız bana?
Evet, burada bir park, L park işareti var. Onu tam arabanın ortasına getiriyoruz.
Şurada.
Yani iki teker arasında kalacak.
Evet.
Oradaki siyah uçlu duba e, sol koltuğumuzun tutma yerine denk gelecek.
Evet. Sağ diyelim.
Evet. Koltuğun.
Evet.
Ay sağ. Sağ.
Koltuğun
Ben <laughs> sağ sol karıştı, karıştı evet.
karıştı. Evet.
Gideyim mi?
Gidelim yavaş yavaş. Kontrollü şekilde.
Evet şimdi
Biz hangisine girelim biliyor musun? Bu Fenerbahçe sürücü kursu çıkıyor ya. Oraya girelim.
evet oraya mı girelim?
Evet.
Tamam. Çıksın girelim. O sıra arabamızı da düzeltelim.
Siz yavaş yavaş düzeltin, ortalayın.
Tamam. Düzelttim sanırım.
Güzel. Yavaş yavaş ilerleyelim mi? Güzel. Hatta birincisine mi girelim? Birincisine gidelim, gel.
Geriye mi?
Hı hı, geriye gelelim.
Dubai'yi geçtiğimiz için geri gidiyor. Bu sınavda
Evet, burada sınırsız hakkımız var. İleri geri.
evet denk getirelim.
İkiye gidelim. Araba gidiyor. Evet, ikiye gidelim ki birincisini e, arkamızdaki kişi yapsın.
Tamam. Şu siyah dubanın orada duruyorum o zaman.
Evet.
Gerçi onlar da çıkıyor tam.
Ne yaptık? Bu yazıyı ortaladık.
Evet.
Siyah başlıklı duba ile tuttuğum yeri
Şimdi tuttuğumuz yere getirdik.
yan yana getirdim. Evet.
Şimdi
Tuttuğum yeri yan yana getirdim. Ne yapıyoruz? Buraya geldi.
gel, yan yana geldi.
Evet.
Evet. Şimdi arabamızı yine R'ye alıyoruz.
Hı hı.
Geriye. Sonra tam sağ yapıyoruz. Hocamızın taktiğiyle bir sarımsak.
Evet.
<laughs> Bir sarımsak.
<laughs> Şey neydi peki? Paralelde ne vardı?
Bir sarımsak, iki soğan vardı.
Burada.
Burada sadece bir soğan, e, sarımsak var. Bir de e, yarım soğan diyeyim.
Bir sarımsak, bir soğan.
Bir sarım, bir, bir sarımsak, bir soğan.
Evet.
Şey, hani bir buçuk yapıyoruz ya, yarım diye aklımda kalmış.
Evet, oradan aklınıza kaldı.
Evet.
Geri geri gelebilirsiniz.
Bakıyorum. Bir şeyimiz yok.
Gelin, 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 gelin. Sağ aynamıza da bakıyoruz. Tamam mı?
Evet, sağ aynamızda kontrol ediyoruz.
Evet, şu an değmiyoruz.
Soldaki, evet.
Gelin o şekilde. Buradan ne görecektik?
Solda, soldaki cami ve e, ada kurban falan hep böyle tam dik olarak karşımıza göreceğiz.
Karşıda. Kurbanı göreceğiz. Hı hı.
Bir de sol aynamız sol dubaya eşit bir şekilde duracak.
Evet, yan yana geldi.
Evet, şimdi bu eşit geldiğinde ben bir buçuk sol yaparak direksiyonumu düzeltiyorum ve tekrardan girmeye devam ediyorum.
Evet. Hı hı.
Daha sonra dubayı omuz koltuk hizasına getirip,
Şu an olduğu gibi değil mi?
evet şu an getirdim, tam getirdim.
Evet.
Yani koltuk hizasında olunca daha sağlıklı oluyor.
Hı hı. Çıkabiliriz şimdi.
Çıkıyoruz. Burada çıkarken durarak çıkıyoruz. Özellikle burada sağ sinyal R'yi alıyoruz.
Şu an R'deyiz. Ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Önce sinyali
Evet. Burada nasıl yapmamız gerekiyor? Burada çok karıştırıyorlar. İlk başta tam sağ yapmaya çalışıyorlar. İşte ileri gitmeye çalışıyorlar. Yapmamız gereken şey nedir?
e, durarak çıkmamız gerekiyor. Çünkü sınavda karşımıza dubalar olacak.
Evet.
Yani e, çıkacağımız mesafe dar olacağı için bir de gelen arabaları daha kontrollü görmemiz için dubaların yanına ge- e, geliyoruz.
Görmemiz için. Hı hı.
Orada bir duruyoruz.
Yapalım. Bir de sinyali böyle geride veriyoruz değil mi? Şu an verdiğimiz gibi.
Sinyali verdik.
Evet.
Evet, sinyalimiz e,
Biraz daha çıkabilirsiniz bence.
şu ara, evet çıkalım.
Biraz daha çıkabiliriz. Eşitledik. Yan yana geldi.
Eşitledik. Şu an tam sağ yapıp ve çıkıyorum.
Tam sağ yapıyoruz. Çıkabiliriz, evet. Çıkarken de şöyle dubalara bakıyoruz değiyoruz mu diye. Bu da değmeden çıktık.
Değmiyoruz. Buradan da değmiyoruz. Besmele önemli arkadaşlar. Besmele çekmeyi <laughs> unutmayalım.
Durduk burada.
E, hocaları almayı unuttuk.
Evet, hocaları almayı unuttuk. <laughs> Hocaları aldık.
<laughs> Hocaları, hocaları aldık.
İçeri girdiler.
İçeri girdik.
Evet, sonra sola sinyal verdik.
Sonra tekrardan sola sinyalimizi vererek kalkıyoruz.
Devam ediyoruz. Sınava girecek arkadaşlara ne önerirsiniz? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, yani bence heyecan biraz olmalı sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Ee, kimseye söylememek gerekiyor. Ee, çünkü insanlar modumuzu düşürüyor. Birincisi o.
Hı hı.
Videoları izleyebiliriz çünkü videolardan yani görmediğimiz bir şeyleri görebiliyoruz. Yani yolda görmediğimiz bir şey dikkatimizi çekebilir.
Hı hı.
Yani güzergahlarda hani şunu şöyle yapalım. Beyin olarak kodlayabiliriz mesela.
Hı hı.
E, besmele önemli. <laughs> Yani onu yapabiliriz.
Evet.
Öyle yani.
Şimdi başladığımız yere gitmemiz için ne yapmamız lazım burada da?
Sağ sinyalimize gidelim.
Sağ sinyal verdik. Aynaya bakalım.
Aynen.
Gördüğünüz gibi birisi geldi.
Evet, motor çıktı.
Evet, mutlaka sağ aynaya baktık.
Evet.
Sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar dileriz.
Başarılar diyoruz.
Bol bol video izleyebilirler. on dokuzda başlamıştık ya ileride.
Oraya mı gidelim? Tamam.
Evet, başladığımız yerde bitirebiliriz.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz. Ee, sık sık size faydası olacağını düşünüyorum. Herkese şimdiden başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.